Birazcık sohbet etmek istiyorum yani. Sadece kripto olmak istemiyorum çünkü. Kriptodan çok sıkıldım ya. Gerçekten çok sıkıldım ya. Kripto beni çok yoruyor, yıpratıyor abi. Arkaya şarkı gelmez mi? Gelir. Ben arkada cayır cayır müzik dinliyorum, sizin haberiniz yok. Ya ben spot yapmak istiyorum ya. Sadece spot. Stresin bitmesi lazım. Kesinlikle katılıyorum. Bu stresle ben e, dayanamıyorum yani bu kadar strese arkadaşlar. Stresli life beni üzüyor yani. Spotify kullanıcı adım ne? Spotify kullanıcı adım o değil de benim yayın ne kadar kaliteli ya. Vallahi kalitenin göbek, göbek adıyız yemin ediyorum. Crypto Kemal'in Instagram'ı Crypto Kemal. <laughs> Yayın güzel. Ben sohbet etmeyi seviyorum. Ee, konuşmayı seviyorum yani. Anlatmayı seviyorum. Anlatmaktan keyif alıyorum. Biraz daha genel geçer şeyleri konuşmak istiyorum aslında. Evet, ne oldu o Fenerbahçe'nin şeyi gündemi? Oyun yayını yok be abi. Çok iyi gamer değilim. İyi oynuyorum ama o, o bir şey yapacak kadar değil ya. Abi bize kız tavlamayı anlat biraz da. Şimdi anlatmayayım onları. <laughs> Sonra yayılır elden ele, sıkıntı yaşarız. Kaç kilosun? Evlenmeyi önerir misin? Ee, erken evlenmeyi önermem. Açıkçası erken evlenmeyecekseniz evlenin. Evlilik hem çok güzel hem çok kötü. Yani öyle bir şey ki e, iki tarafta çok boktan. Evlilik de çok boktan, bekarlık da çok boktan. Ben ikisini de yaşadım. E, ikisinin de kendi içinde şeyleri var, dezavantajları var. E, çok böyle bir şey yaşamayıp erkenden evlendiğin zaman belli bir yaştan sonra e, bir şeyler içinde kalmış gibi hissediyorsun. Yani o bekarlığı, o özgürlüğü falan arıyorsun. Erken evlenmek o yüzden biraz riskli. Ee, erkek için özellikle biraz bir şeyleri görüp geçirmesi lazım. Ee, ama işte dengesi biraz garip. Bekarlık da güzel ama bekarlığın da işte yalnızlık sorunu var. Ama mesela yalnızlık da şey değil, ağlanılacak bir şey gibi gelmesin. Yalnızlık da süper kendi içinde. Kendi düzenin var. Mesela şey diyorum, şu an evli olsam sabahlara kadar Apex <laughs> oynayamazdım mesela. Evlenmek için ideal böyle yirmi sekiz otuz. otuz çok iyi ya. Gerçekten otuzdan önce evlenmemek lazım. otuz otuz süper yaş abi. Bekarken daha özgürüz. Tabii ki o özgürlük var ya, o her istediğini yapabilme lüksü çok başka bir olay.
Arkadaşlar, e, hayatın sırrı her seçiş bir kaybediştir bu hayatta. E, bekar adam bizim, evli adam bizim arkadaşlarımızla yaptığımız işte vurdum duymaz e, hayatsız aktivitelere katılamıyor. Ya da işte ne bileyim relationship statüsü open değil. Yani hani herhangi biriyle tanıştığı zaman ilişki kurma şansı yok falan. Evlilerin öyle dezavantajları var. Ama mesela e, avantajları da başka mesela. Evli adam bir, bir noktadan sonra aile kuruyor. Çoluk çocuk, hayvan mayvan. Mesela çıkıp işte yazın e, mesela Melih çok mutlu. Melih süper, tam ideal. Yani şimdi Melih'i de konuşmayayım, nazar değmesin. Yazın alıyor eşini abi, biniyor arabasına, gidiyor Bodrum'da koylara, açıyor sandalyesini, kahvaltısını yapıyor falan. Mesela ben o sıra sigarayla kahvaltı yapıyorum. Öğlen iki olmuş. Dördüncü sigaramı içiyorum, kahvemi içiyorum, ekrana bakıyorum. Adam kahvaltısını etmiş, şey yapmış, geziyor, ev alışverişine çıkmış. Ee, aynen. Moruk ne biçim sorular bunlar? Dişlerini yaptırmayı düşünüyor musun? Ne yaptırayım oğlum? Diş işte ya bak. Diş yani. Kara değil, yamuk değil, diş yani. Bu niye böyle bir soru sordun? Hani ben biliyorum yani kendimdeki kusurları biliyorum. Yani hani desen ki saç niye ektirmiyorsun anlayacağım. Abi spor vücut niye yapmıyorsun dese anlayacağım. Ama diş neden diş yani mesela? Ne var dişimde oğlum? Her şeyde acayip acayip şeylerim var yani. Ya ben başlayacağım, hayata başlayacağım gerçekten. Az kaldı. Şu e, Ninja'yı bir bitirelim. Yani şu News'imiz çıksın, tool'umuz çıksın, projelerimiz bir hayata geçsin. Sistem kendi kendini döndürür hale gelsin. Ben e, sorumluluklarımdan e, arınayım birazcık. E, geleyim yayınımı yapayım, geçeyim. Ben bunun peşindeyim bir noktadan sonra. Sonra biraz daha hayatımı yaşayacağım arkadaşlar. İnanıyorum.